Sen hep vardın oysa içimde, o engin denizlerde. Kalsız dedim kendi kendime, buldum belki dünyamı. Açtım senin için bu kalbimi, al de al, gel de al kendini. Becerebilirsen, güç sendeyse gel. Unutturdun bana hayatı, sensiz olan dünyayı. Unutturdun bana sensizliği, gel. Başarabilirsen, gel başarabilirsen. Yalnız kaldım belki umutsuz oldum, tükendiğimi sandım ama yanılmışım. En zor anımda çıktın karşıma, tut sen de sözlerimi, beni yalnız bırakma. Dertsiz geçen her günümde, her gecemde sadece senle yaşadım bütün umutları. Tükense de tükenmese de beni bırakma hiçbir zaman, beni bırakma hiçbir zaman, beni bırakma hiçbir zaman, al kollarına yar. Beni bırakma hiçbir zaman, beni bırakma hiçbir zaman, beni bırakma hiçbir zaman, al kollarına yar. Tükense de umutlarım, bitse de yalnızlığım, bitse de hayallerim, sensiz olamam ki ben bebeğim.